Rocket League oynanmaz.
Nasıl Rocket League oynanmaz?
Nasıl Rocket League oynanmaz? Aa!
Oh, let's go. Yok.
Harikayım ya. Bak 3 kişi aynı yerdeler. Nasıl elo?
Aa,
Tam bir Ahmet elosu.
böyle oynanmıyor işte. <laughs>
<laughs> Jerry elosu ya. Tam Jerry elosu.
Aa, ben vuracaktım. Ben boost'u da alamadık.
Oo bak adam da double touch yaptı, gördün mü? Olmadı olmadı olmadı. Yedik mi? Üf be!
<laughs> Topa vurdum lan, çok heyecanlıydı.
Lan dokundular son anda.
Allah sizi ne yapmaz.
Adam bozdum, adam bozdum. Güzel kanka, beğendim bunu.
Ya oğlum.
Biri vursun bizden.
Happens happens. Let's go.
Oo gole bak. Ben rakibi ekledik şu an. <laughs> Nasıl oynanmaz?
<laughs>
<laughs> Bak bak. <laughs> Bizim adam agresif. Bizim adam gol istiyor. Aa uçuyorum. Sen de uçuyorsun. <laughs>
Oyun kastı, adam girdi oyuna değil mi?
Aa, aynen abi, o yüzden yoksa hiç alakası yok.
Gol gol Poggers.
Gol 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 gol. Aa, aa, aa.
Let's go. Let's go.
Nasıl attın? Çok komikti abi. Sen orada bekleyerek top sana çarptı değil mi?
<laughs> Orada bilerek hareket etmedim ki, bilerek hareket etmedim ki böyle ters bir şekilde götümle atabileyim aynen.
<laughs> Abi sonuncuyum. O all calculated diyorsun. İnanılmaz.
Oğlum botlar bizden iyi oynuyor gibi bak. Gene sinirim bozuldu. <clears throat> O, girmeyin oyuna artık, kafi yeter.
Bu oyunun sesi de niye böyle boktan peki?
Böyle vurulmuyor işte. Bilmiyorum.
Kanka. Benim oyunun sesleri çok kötü geliyor bu oyunun sesleri.
Hiç bilmiyorum.
Vuramadım. Ara sıra kesiliyor sesler. Oyun içi.
Evet.
Sende oluyor mu? Ha, tam kesilmiyor da böyle boğuklaşıyor tamamen gibi.
Evet.
Aşırı hızlanınca.
Hı hı.
Herhalde feature kanka. Feature.
Olabilir olabilir.
Arabalar aşırı hızlanınca sesler kesilsin demişler.
Ne?
Yapımcılar. Aynen feature demişler. <laughs> Değil mi? Tartışıyorlar masalar böyle. Feature ekleyelim. Ne?
Vuramadık.
Sesler kesilsin. <laughs>
<laughs>
Vuramadım kanka.
Ben patladım.
Yedik mi?
Yak yak.
Yedik. Yedik kanka.
Oğlum oyuna girip çıkıyorlar ya, acayip tilt oluyorum biliyor musun?
Tamam, ranked gireriz. Daha ilk maçtan content çıktı zaten.
<laughs> Bu boost'u alamadık.
Evet, herkes çok iyi oynuyor kanka.
Mükemmel ötesi gene. Bende bende bende.
Vurdum.
Attık mı? Yok.
Rüyanda kanka.
Ben şu boost'u alayım da adam almasın.
Aa, yetişemedim. Helal kardeşim, nasıl vurdun öyle?
Ben de bilmiyorum. Adamı bozdum.
Ben bu oyun seslerini kısacağım ya. Böyle boktan bir oyun sesleri olamaz ya.
O Poggers.
Abi adam. Ha?
Pog. Bana nasıl asist yazmaz ya?
%10.
Adamı bozmuştum ne güzel orada.
Müziğin sesini arttıracağım onu yani.
Arttır arttır.
Pok bence pok. Üf. Nasıl? Nice startup ha?
Başarılı olur gibi, olur gibi.
Hı. Oh.
Oh.
Beynim yetmedi kanka ona.
Benim de yetmedi biliyor musun?
Ya. Üf, bizim adam. Abi Marcelo'yu gördün mü?
Evet, adam direkt kaleye vurmadı.
Üf.
Adam direkt kaleye vurur dedim.
Vurdun ona. Kanka.
Content, content. <laughs>
Bizim adam iki daha iyi content ya.
Yoksa biliyorsun. Aa beleşe bak.
Aa gol!
Aa enayi malına bak.
Beleş gol! Nasıl beleş gol ama? En iyisinden. Aha. Aa, ah!
Aa, ay.
Ya. <laughs>
<laughs>
Of ya. Content kanka content.
Olsun.
<laughs> Yoksa atıyordum.
<laughs>
Aa,
Kolaydı.
kolaydı kanka.